Arkadaşlar merhaba. 6. sınıf Fen Bilimleri dersi 2. dönem 2. yazılı sınav sorularını çözmek için karşınızdayım. Sizden ricam soruları çözerken videoyu durdurup önce kendiniz çözmeniz ve arkadaşlar puanlarınızı yorumlar kısmına yazarak bizimle arkadaşlar paylaşmanızdır. Hazırsanız başlayalım. Evet, birinci bölüm doğru yanlış bölümü. Omurilik reflekslerin gerçekleştirildiği merkez olarak görev yapar. Bu ifademiz doğru arkadaşlar. Omurilik vücudumuzda reflekslerin kontrol merkezidir. İkinci soru, denetleyici ve düzenleyici sistemimiz iç salgı bezleri ve sinir sistemimizden oluşur demiş. Bu ifademiz de doğru arkadaşlar. Çünkü denetleyici ve düzenleyici sistemimiz iç salgı bezleri ve sinir sisteminden oluşuyor. İkiye ayrılıyor. Soru 3. Ergenlik dönemine kızlar erkeklere göre daha geç girerler ifadesi yanlıştır. Çünkü kızlar ergenliğe erkeklerden daha önce girerler. Soru 4. Çekiç, örs ve üzengi iç kulakta yer alan vücudun en küçük kemikleridir diyor arkadaşlar. Bu ifademiz şimdi kısmen doğru kısmen yanlış. Şöyle ki çekiç, örs, üzengi iç kulakta değil arkadaşlar, orta kulakta yer alıyor. En küçük kemikler olması doğru fakat yerini yanlış vermiş. Dolayısıyla burası yanlış. Göz sağlığımız için A vitamini içeren besinler tüketmeliyiz demiş. Bu ifademiz doğru arkadaşlar. Göz sağlığı için A vitamini çok önemli. Koku ve tat alma duyumuz birbirinden bağımsız olarak çalışır demiş. Bu ifade yanlış. <clears throat> Koku ve tat alma birbiriyle bağlantılı çalışır demesi gerekiyordu. Yanlış bir ifade. Üst deride kan damarları ve sinirler bulunmaz demiş arkadaşlar. Bu ifademize doğru. Çünkü kan damarları ve üst sinirler, kan damarı ve sinirler üst deri değil alt deri kısmında bulunuyor. Vücutta iyot eksikliği nedeniyle pankreas bezi büyür ve guatr hastalığı meydana gelir demiş. Arkadaşlar burada bezin ismini yanlış yazmış. Pankreas değil, burada tiroid bezi olması gerekiyordu. Dolayısıyla ifademiz yanlış. Her yaştan bireyler organ bağışında bulunabilir demiş. Hayır, burada bir yaş sınırlaması var. Dolayısıyla ifade yanlış. Yalıtkan madde olan tahta ıslatıldığı zaman iletken duruma geçebilir demiş. Bu ifademiz doğru. Normalde yalıtkan maddeler bazı şartlar sağlandıktan sonra iletken duruma geçebiliyor. Tıpkı ıslak bir tahtanı olduğu gibi. Geçelim diğer bölüme.
Sevgili öğrenciler, özel matematik ve fen derslerimiz ücretli olup okulda anlatılan konularla paralel gitmektedir. 5, 6, 7 ve 8. sınıflarda dilerseniz grup, dilerseniz birebir derslerimize katılabilirsiniz. 1, 2, 3 ve 4. sınıflarda tüm derslerden birebir derslerimiz, 9, 10, 11 ve 12. sınıflarda birebir matematik derslerimiz mevcuttur. Dilerseniz yazılıya hazırlık derslerimiz de mevcuttur. Velileriniz bizi 0507 215 26 58 numaralı telefondan arayarak ayrıntılı bilgi edinebilirler.
Evet, diğer bölüm boşluk doldurma. Evet, birinci sorumuz. Sinir sistemini oluşturan sinir hücrelerine ne denir? Nöron denir arkadaşlar. Vücudun ışık, ses ve sıcaklık gibi bazı uyarılara karşı ani ve istemsiz tepki gösterdiği tepkiye, yani gösterdiği tepkiye ne diyoruz? Refleks denir arkadaşlar. İç salgı bezlerinin salgılamış olduğu özel salgılara hormon denir. Korku, heyecan, öfke gibi durumlarda böbrek üstü bezi tarafından salgılanan hormonun adıdır. Kimdir bu? Adrenalin. Çocukluk ile yetişkinlik arasında kişiliğin hızla geliştiği 12 ila 21 yaş arası dönem ergenlik dönemi olarak adlandırılır. Gözde görme olayının gerçekleştiği, evet, A tabaka üzerinde bulunan yapıya ne denir? Sarı leke. Orta kulağı yutağa bağlayan ve kulak zarının iki tarafındaki basıncı dengeleyen yapıya östaki borusu denir. Soru 8. Burun boşluğunun üst kısmında koku almaçlarının en yoğun bulunduğu kısma bu sefer de sarı bölge diyoruz. Dilimizin arka kısmı ağırlıklı olarak acı tatları algılar. Asitli ve tuzlu nokta nokta maddelere örnektir demiş. Arkadaşlar burada asitli ve tuzlu su iletken maddelere örnektir diyebiliriz. Geçelim diğer bölüme.
Evet, C bölümü eşleştirme. Aşağıdaki verilenleri önlerindeki boşluklara harfleri yazarak eşleştiriniz demiş. Hipofiz bezi. Evet, hipofiz bezinin görevi büyüme hormonu ve prolaktin hormonu salgılamak. Yani buraya A yazacağız. Tiroid bezi ise tiroksin hormonu salgılar. B. Pankreas bezi insülin ve glukagon hormonlarını salgılıyor. Böbrek üstü bezi adrenalin salgılar. Ve son olarak eşeysel bezler testosteron ve östrojen, yani erkeklik ve dişilik hormonlarını salgılar diyoruz. Buraya da E'yi yazıyoruz. Yani B, D, A, E ve C olarak kodlamış oluyoruz. Geçelim diğer bölüme. D bölümünde arkadaşlar tabloda uygun olanları çarpı ile işaretleyiniz. Vücudun denge ve hareket merkezidir demiş. Bu organımız beyincik. Öğrenme ve hafıza ve yönetim merkezi beyin olarak geçer. Kan basıncını ve vücut sıcaklığını ayarlar. Yine beynin görevleri arasında. İsteğimiz dışında çalışan iç organları kontrol eder. Bu da arkadaşlar omurilik soğanı. Refleks davranışların oluşumunu düzenler. Omuriliğin görevleri arasında yer alır. Geçelim diğer bölüme. E bölümünde aşağıda verilen görsellerde ok işareti ile belirtilen kısımların adını yazınız. Evet, burada birinci ok bize kulak zarını tarif ediyor. Evet, ikinci ok ise burada arkadaşlar göz merceğini gösteriyor. Yazalım, göz merceği dedik. Evet, geçelim bir sonraki bölüme. Evet, çoktan seçmeli sorular. Birinci soru. Çevresel sinir sistemi ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Merkezi sinir sistemi ile diğer organlar arasındaki ilişkiyi sağlar demiş. Bu ifademiz doğru. Merkezi sinir sistemi dışındaki tüm sinirlerden oluşur demiş. Evet, bu ifademiz de doğru. Beyin ve omurilik olmak üzere iki bölümden oluşmuştur diyor. Bu ifademiz yanlış. Çünkü beyin ve omurilik çevresel değil, merkezi sinir sisteminin organlarıdır. Dolayısıyla cevap 1 ve 2. Şekildeki elektrik devresinde A ve B uçları açıktır. Buna göre A ve B uçlarının arasına aşağıda verilen maddelerden hangisi konulduğunda ampul ışık verebilir? Plastik, cam, demir, porselen. Plastik yalıtkan madde, elektriği iletmez. Cam yalıtkan, porselen yalıtkan. Buraya demir elementi, demir maddesi girerse elektriği iletir. Cevap C şıkkı.
Soru 3. Aşağıdakilerden hangisi ergenlik döneminde kız ve erkek bireylerde görülen ortak bedensel değişimlerden değildir? Derinin daha yağlı hale gelmesi doğru. Sesin incelmesi, bu ifademiz kızlar için geçerli, erkekler için değildir. Cevap Bursa. Kilo artması, vücutta kıl miktarının artması ortak özellik. Cevap B şıkkı arkadaşlar. Soru 4. Kokunun algılanması sırasında gerçekleşen olaylar aşağıda numaralandırılarak gösterilmiştir. Verilen olayların gerçekleşme sırası aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor. 1. Sinirler aracılığıyla beyne giden mesaj değerlendirilir. Bu son aşama. Koku reseptörleri uyarılır. Koku tanecikleri mukus sıvısı içinde çözünür. Evet, önce koku taneciğinin mukus içinde çözülmesi gerekiyor. Sonra bunları algılayan koku reseptörleri uyarılıyor ve bu sinirler aracılığıyla beyne giden mesaj değerlendiriliyor. O halde 3, 2 ve 1 olması gerekiyor. Soru 5. Solunum sisteminin sağlığını korumak için içeriği bilinmeyen maddeleri koklama, sigara içme, düzenli spor yapma uygulamalarından hangileri yapılmamalı? İçeriği bilinmeyen madde koklama solunuma zarar verir. Sigara içme yine solunum sistemine zarar verir. Düzenli spor yapma yapılması gereken bir davranıştır. 3'ü eliyoruz. Dolayısıyla 1 ve 2 yapılması uygun olmayan davranışlar olarak geçer. Evet arkadaşlar, geçelim bir sonraki soruya. Gürültülü çalışan bir makine kutu içerisine alınarak ses yalıtımı yapılmak isteniyor. Buna göre kutu hangi malzemeyle kaplanırsa makinenin sesi en fazla soğurulmaya uğrar demiş. Baktığımız zaman burada arkadaşlar mermer, çelik ve cam, bunlar katı madde ağırlıklı. Süngerde ise içerisinde hava boşlukları var. Dolayısıyla burada sesi en fazla soğuran madde sünger olması gerekiyor. Cevap D şıkkı. Aynı sıcaklıktaki aşağıdaki ortamların hangisinde ses en süratli yayılır? A. Tren rayları, B. Okyanus derinlikleri, C. Uzay boşluğu, D. Göl suyu. Ses iletiminde arkadaşlar maddenin taneciği birbirine ne kadar yakınsa sesin iletimi, sesin sürati o kadar fazla olur. Dolayısıyla sesin hızı en fazla katılarda, sonra sıvılarda, daha sonra gazlarda olur. Şıklara baktığımız zaman tren rayları metalden yapılmıştır ve sesin sürati en fazla A şıkkında olması gerekiyor. Geçelim diğer soruya.
Soru 8. Bir akrabamızın ev telefonunu aradığımızda evdeki bireylerden hangisinin telefonu açtığını görmesek bile sesinden kim olduğunu anlayabiliyoruz. Bu durum aşağıdakilerden hangisiyle açıklanabilir? A. Sesin bir enerji olması. Arkadaşlar bununla bir alakası yok. Farklı ses kaynaklarından farklı ses çıkması olabilir. Çünkü her bireyden ses farklı çıkıyor. Aynı sesin farklı ortamlarda farklı işitilmesi. Bununla bir alakası yok. Çünkü ses aynı değil. Kaynaklar değişiyor. Sesin yayılabilmesi için maddesel ortama ihtiyaç olması. Zaten burada konuşan herkesin bulunduğu yerde maddesel ortam var. Bununla da alakası yok. Sorumuzun doğru cevabı B şıkkı arkadaşlar. Arkadaşlar burada sınavımız bitmiştir. Kendinize iyi bakınız. Başarılar diliyorum. Hoşça kalınız.